Temiz ve güzel bir hava, baş döndürücü manzaralar ve bir kayada kaya tırmanışı yapmak, arkadaşımız Tuna ekipmanları satın aldığı zamanı düşünüyor. Ekipmanlarına güvenebilir mi? Fazla ekipman seçeneği biraz kafa karıştırıcı olabilir. Tuna güvenebileceği ekipmanlar arıyor. Ekipmanın test edildiğinden ve kabul edilen standartlara uygun olduğunun gösterildiğinden emin olmak istiyor. Peki, gördüğü bu U I A A etiketi nedir? U I A A güvenlik etiketi, tırmanış ekipmanları için bir kalite onayıdır. Uluslararası Tırmanış ve Dağcılık Federasyonu, U I A A'nın Güvenlik Komisyonu, tırmanış yapan herkesin tutkularının peşinden gidebilmesini ve tırmanışla birlikte gelen riskleri daha iyi yönetebilmesini sağlamak için bu etiketi oluşturmuştur. Bu etiket, tırmanış ekipmanları için tek uluslararası standardı temsil etmektedir. U I A A Güvenlik Komisyonu, tırmanış federasyonlarından uzmanlar, önde gelen üreticiler ve test laboratuvarları bu son teknoloji standartları geliştirmek ve korumak için sık sık bir araya gelmektedir. Güvenlik etiketi almak için üreticiler ürünlerini U I A A tarafından akredite edilmiş test laboratuvarlarından birine gönderir. Burada ürünler dikkatli bir şekilde test edilir ve üreticiler bu etiketi ancak U I A A'nın standartlarını karşıladıklarında alabilirler. Bu etiket, ekipmanın doğru şekilde kullanılması, bakımının yapılması ve kullanımdan kaldırılması durumunda amaçlandığı gibi performans göstereceğini belirtir. U I A A sertifikalı ekipman satın almak, Tuna'nın bireysel olarak güvenli, keyifli bir tırmanış yapacağı ve tüm tırmanışları için yapılan bir yatırımdır. Standartlı ürün satın almak, U I A A Güvenlik Komisyonu'nun gönüllülük çalışmalarının yanı sıra yeni güvenlik standartlarının geliştirilmesini ve mevcut standartların sürekli güncellenmesini de destekler. Bunun yanı sıra U I A A'nın diğer faaliyetlerine, eğitim kurslarına, sağlık tavsiyelerine ve tabii ki dağ koruma faaliyetlerine de destek vermektedir. U I A A güvenlik etiketi Tuna'nın ekipmanlarına güven duymasını sağlıyor, böylece tırmanışa odaklanabiliyor. Peki ya siz ekipmanınıza güven duyuyor musunuz? Daha fazla bilgi edinmek için lütfen H T T P S w w w nokta U I A A nokta org Safety adresini ziyaret edin.